Merhaba arkadaşlar. Ahir Zaman İnsan bir nokta sıfır. Adamlar insan iki sıfır yazacak. Biz e, bir boş mu duracağız? Ha, bir nokta sıfır olması bizim aslında maça geç başlamamızla alakalı. Yoksa bizim yazdığımız şeyin onlardan geri kaldığı anlamına gelmesin lütfen. Biz geç başlarız ama final kazananındır. İnşallah finali alacağımıza inanıyorum. Zaten bulunduğumuz yol gayretle bizi ölçüyor. Netice inşallah Rabbimizden. Biz haritamızı doğru koyalım. Üzerimize düşeni yapalım. Ehil olanlar, ihtiyacı olanlar zaten alması gerekenleri alıp Allah'ın izniyle olması gereken noktalara gelecektir. Bu şemamız şöyle başlıyor. Kişi dünyaya ilk geldiğinde aile içi eğitimle başlıyor. Annesi, babası, ailesi, artık ailesinin seviyesi nispetinde bir eğitim alıyor. Ve akabinde malum eğitim sisteminden dolayı anaokulundan başlarsak beş altı yaşlarından itibaren bir eğitimle muhatap olmaya başlıyoruz. Ve bu eğitim sisteminin çarkları içerisinde artık ailesinden aldığı eğitimin de etkisiyle bazen sistemin farkına varıyor, bazen hatta sistemin unsurlarına tam maruz kalıp tamamen sistemin dayatmaları doğrultusunda yetişmeye başlıyor. Ama sonuçta sistemi artık fark ediyor. Bir şey var. Yani bunu fark ediyor ve bunu hissediyor. Sonra meslek edinme aşaması geliyor ve yuva kurma aşaması geliyor grafiğimizde. Dikkat ederseniz ben buraya üniversiteyi almadım. Sadece okul eğitimi olarak sınırlandırdım. Çünkü üniversite bizim için bir kriter değil. Zaten bu konuya da değineceğim. İhtiyaç olursa belki başka videolarla da bunu destekleriz. Çünkü içeriği çok fazla bir grafik aslında. Eğitim hayatını tamamlandığında bir şekilde artık meslek edinmeye, ayakta durmaya ve yuva kurma aşamasına geliyor. Bu aşamada hayatın zorluklarıyla iyice muhatap olduğu için bir ayrıma geliyor. Ve diyor ki ben diyor bu sisteme teslim olmalıyım ya da gerçekten artık bulunduğu özgün yol neyse burada ilerlemeye devam etmeliyim şeklinde bir aşamaya geliyor. Bir kısım insanlar burada grafiğimizden ayrılıyor ve sisteme teslim olup hayat tecrübesi deyip, hayat okulu deyip belki de kitabi doğrulardan uzaklaşıp hayatın içerisinde artık neyle muhatap olduysa onunla bir yol çizmeye çalışıyor. Ama bir kısım insan hayır diyor, ben bir şeylerin yanlış olduğunu düşünüyorum ve doğrunun parçası olacağım diyor. Devam etmeye başlıyor. Mesleğinde ustalaşıyor.
Bu meslek çok tabii geniş olabilir. Doktorluktan, mühendislikten, avukatlıktan tutun da su tesisatçılığına kadar uzanabilir. Bir yazar olabilir, edebiyatçı olabilir, hiç önemli değil. Dediğim gibi burada bizim diplomalarla artık şu aşamadan sonra, okul eğitim aşamasından sonra bir bağımız yok. Ee, akademik kariyerde olabilir, normal hayatın içerisinde de devam eden bir e, ustalaşma süreci olabilir. Daha da bu aşamayı geçmek kısmet olursa, <laughs> bu da tabii bir merhale, öyle kolay değil arkadaşlar. Bu aşamaların hepsi bazıları belki üçer beşer yıl alıyor ve bazen belki de aşamıyorsunuz. Bu nedenle herkesin yani buradan gelip bir aşamayı da devam edip sonuna ulaşacağının garantisi de yok. Hasbelkader bunlardan bir grubu ihtisaslaşmayı başarıyor. Mesleğinde artık uzun süre meşgul ola ola ihtisaslaşmayı başarıyor ve konusunda gerçekten artık belli bir dirayete sahip oluyor. Fakat öyle enteresan bir şey ki artık siz mesleğinizde zirveye doğru yaklaştıkça bütün ahir zamanın kuşatıcılığı da sizi kuşatmaya başlıyor. İşte burada o yüzden ahir zaman sisi geliyor. Yani ne demek istiyorum? Hukukçuysa mesela Batı'nın e, hukuk sistemini e, en üstün hukuk olarak artık e, görmeye başlıyor. Adamlar koskocaman bir dünya kurmuş diyor. Bunun en gelinebilecek zirve nokta olduğunu düşünüyor. E, gıda ile uğraşıyorsa mesela, ya diyor ne yapalım diyor. Bütün dünyada ciddi bir gıda gündemi var. E adamlar tavuğu diyor bir ayda yetiştiriyor, üç haftada yetiştiriyor. Ya olur mu böyle şey diyor. En zirve mana budur diyor. Artık klasik yollar bitmiştir. Gelinebilecek en yukarı nokta budur diyor. E, doktorsa, tıpla uğraşıyorsa ya benim işim zaten doktorluk. Benim neyime araştırmak, karıştırmak. E, yap, alış, e, çalışmaları yapan yapmış. Milyon dolarlık laboratuvarlar var. Benim işim ilaç yazmak diyor. Kendini doktor sanıyor, kendini gıda mühendisi sanıyor, hatta hukukçu sanıyor ama aslında sadece mesleğinde ihtisaslaşarak bir aşamaya gelmiş ve artık ahir zamanın sisi içerisinde kaybolmaya başlıyor. Tabii bunlar bu kadar basit değil. Cenab-ı Allah insanı çok güçlü yaratmış. Bunlardan bir kısmı işte bu tarafta işte Kur'an-ı külli nazar burada zaten daha da önem arz etmeye başlıyor. Yan taraftan aldığı telkinlerle, yani Kur'an-ı külli nazar dediğimiz o büyük bakış açısıyla ya bir şeylerin ters gittiğinin hala bütün yol boyunca farkında ve olması gerekenin bu olmadığının da bilincinde ve eğer ama bakın çıkamaya da bilir. Yani Kur'an-ı külli nazarı olabilir.
Ama bu aşamayı geçemeyebilir. Yani adam mühendistir, Müslümandır ama ahir zamana iman etmiştir tabiri caizse. Yani gıda mühendisidir. Oradan örnek verirsek olmaz arkadaş. Doğal beslenme diye bir şey yoktur. Raf ömrünü uzatmak zorundayız. Böyle olmak zorunda. Yani her şeyi artık olmazsa olmazlara getirip Müslüman kimliğiyle burada karmaşık bir kişilik oluşturur. Aslında farkında değildir ki <laughs> sadece takılmıştır yani. Daha ileride üç tane daha basamağı olan bir yolun iyi bir basamağındadır ama belki de hatta bu aşamaya gelip en tehlikeli insan profili bile olabilir. Çünkü dediğim gibi bu aşamaya her insan gelebilir. Yani ateisti de, komünisti de, Müslümanı da hiç fark etmez. Fakat Müslümanı neden daha tehlikeli? Çünkü adam ihtisaslaşmış, artık insanlara hitap eden bir yönü var. Ve bir de yani buradan hitap etmeye çalışıyor. Oysa ki burası küllün tahrip, zarar yani. Bir faydası varsa bir de zarar en az. Bazen iki üç zararı var. Bunlardan küçük bir grup bir aşama daha ileri gitmeyi başarabiliyor. Ve bakıyor ki yani hakikaten birileri var. Tabii burada bu insanlar durup dururken uyanmıyor. Onların da önlerinde Allah razı olsun yol açmış, onlara uzaktan uzağa ufuk olmuş insanlar var. Kendi mesleğinde, kendi branşında. Onlara bakarak diyor ki hayır diyor ya belki de gerçekten başka çözüm yolları üretebiliriz gibi artık yavaş yavaş uyanmaya, acaba şöyle yapsak nasıl olur, böyle yapsak nasıl olur deyip e, hareket etmeye çalışıyorlar. Bu, bu aşamaya gelen insanlar ne yazık ki artık şöhretlerini, belki de makamlarını, hatta belki mallarını bile kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyalar. İşte zaten İslam tarihinde hatırlarsanız Bizans kralı ne demişti? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mektubunu alınca, yani eğer o buraları ayağının altında çiğneyecek dedi ama iman edemedi. Çünkü bırakamadı. Yani bu uyanış gerçekten arkadaşlar, bu grafik hakikaten bedel gerektiren bir grafik. Şurada gördüğünüz gibi dökülmese bile şurada dökülmesi an meselesi. Yani dökülmemek çok zor. Zaten buraya gelebilen çok az insan var. Buraya geldiğinde artık neyle muhatap olacağını bilemiyoruz. Eğer kendi ayakları üzerinde durabiliyorsa bir şekilde geçimini ve ihtiyaçlarını, sosyal ihtiyaçlarını giderebilir. Ama ciddi zorluklarla, hatta belki bazen hukuki problemlerle, işte malum bazı değerli hocalarımız ne yapıyor? Hukukla, hatta doktorsa doktorluğunu almakla tehdit ediyorlar. Tarihçi ise yargılanma süreçleri oluyor. Hakeza yani her türlü şeyle muhatap olabiliyorsunuz. Çünkü artık sistem siz burada daha görünür oluyorsunuz ve çünkü iki <laughs> basamak kalmış. İki basamak daha gitseniz artık ciddi manada çarklara müdahale ediyorsunuz ki geçenlerde olmuş çok şükür. Zaten onların vesilesiyle biz de bu yolu görebildik. Ve ihtisaslaşma alanında bu sefer faydalı eser üretme aşamasına geliyorlar. Burada kilit kelimelerden bir tanesi faydalı eser.
İşte hadislerde de geçiyor, insanların en hayırlısı insanlara faydalı, en faydalı olandır. İşte hadis aslında bizim gittiğimiz yolda aslında sünnet-i seniyenin yolundan bir farkı yok. Gelip gelip e, ulaştığımız nokta insanlara faydalı bir eser üretme. Bu faydalı eser kelimesinde faydalıyı özellikle kullanıyorum. Çünkü biliyorsunuz malum etrafımızda türlü türlü işler üreten insanlar var. Bunların faydası zamanla zaten görünür oluyor. Kimisi hatta fayda adı altında ciddi zarar üretiyor. Düşün, ihtisaslaşmış ve zararlı eser üretenler de var. İşi bu olanlar da var. Yani atom keşfediliyor. Birisi atom bombası yapıyor. Ötekisi atom enerjisiyle türlü türlü faydalı işler elde ediyor gibi düşünebilirsiniz. İşte eğer Kur'an-ı külli nazar varsa bir sonraki aşamada artık bu adamın eser de telif ettiği için derecesine göre eserinin büyüklüğü ve insanlara hitap etme nispetinde konuştuğu kelimeler, yaşam tarzı, hatta durması, susması bile insanların hidayetine vesile oluyor. Artık bu adam belki konuşmasa bile varlığıyla bile insanların hidayetine vesile oluyor. Ee, Sol tarafta boydan boya uzanan bir Kur'an-ı külli nazar var. Peki bu ne demek? Bu şu demek, eğer siz Kur'an-ı külli nazara sahip değilseniz sistem içerisinde sistemin farkına da varsınız, direnmeye de karar verseniz, bu sisi geçseniz de fikirleriniz, ortaya koyduğunuz yorumlar sağlıklı olmayabilir. Hatta insanlara yanlış telkinler verebilirsiniz. Örnek veriyorum, bu süreçte ateistleşmiş olabilirsiniz. İnancınızı, Allah'a olan inancınızı kaybetmiş olursunuz ve e, ne yaparsınız? İnsanlara inançsızlığı telkin etmiş olursunuz. İnsanların hidayetine değil, dalaletine sebep olursunuz. Veyahut da Kur'an-ı külli nazarınız olmazsa, burası çok önemli. Sistem sizi aslında bir anlamda küçültüyor. Ne yapıyorsunuz? Bir noktaya, daha küçük bir noktaya, daha küçük bir noktaya artık ihtisaslaşıyorsunuz ve nazarınız, yani bakış açınız daraldıkça daralıyor. Faydalı bir eser bile koysanız artık dünya görüşünüz olamayacak kadar yorulmuş ve yıpranmış oluyorsunuz. Zaten bu aşamalara gelen insanların çoğu belki ellisinde gelebiliyor. Yani insan ömrü de o kadar uzun değil. Ve bu aşamaya gelse bile nazarı daraldığı için dünya görüşü olmayabiliyor. Yani mesela Nobel ödülünü alıyor belki ama en fazla insanlara çalışkan olmanın mesajlarını veriyor. İşte bak ben çalıştım, başardım. İyi de neyi başardık, neyin parçasıyız? İnsanların ufkunu açacak bir e, duruş sergileyemiyor. Çünkü Kur'an'ı külli nazarı yok. Veyahut da asrın hastalıklarına takılabiliyor. Irkçılık olabilir. Dediğimiz gibi inançsızlık olabilir. Menfaatperestlik olabilir. Kapitalizmin çarkları içerisinde e, Artık buna iman etmiş birisi olabilir. E, fayda e, üretir, yani ürettiği eser nispetinde fayda üretir ama insanlara yol gösterme adına e, insanların hidayeti olması, hidayetine vesile olmasına bu aşamaya çıkamaz. Bu nedenle işte e, Kur'an-ı külli nazar yol boyunca sürekli ona eşlik etmeli ki buraya geldiğinde artık bu Kur'an-ı külli nazardan hissesi, yani Kur'ani bakış açısı. Bunu da biraz açalım. Ne demek Kur'an-ı külli nazar? Yani olaylara yukarıdan bakabilmek. Hani tabiri diğerle kuş bakışı diyorlar ya. Daha büyük açılardan dünya, biz nereden geldik, nereye gidiyoruz, neciyiz, ya biz nereye konumlanıyoruz, neler üretebiliriz, eğitim sistemine ne katabiliriz, sağlık sistemine ne katabiliriz, hukuk sistemine ne katabiliriz, gıdamızı nasıl şekillendir, nasıl gıda politikalarımız olmalı, hatta hatta biz devlet olarak nasıl şekillenmeliyiz, nerede konumlanmalıyız diyebileceğimiz, hani bin dört yüz yıllık üzerimizde e, hakikaten sorumluluğunu taşıdığımız her meseleye dair derecesine göre kafa yoran insan profilinin meydana çıkabilmesi için sürekli olarak bu yukarıdan bakış e, olması lazım. E, aksi takdirde bu, bu bakış elde olmadıktan sonra en fazla dediğimiz gibi eseri koyarsınız ama insanlara faydalı olamazsınız. Peki bu yol sadece akademik insanları mı kastediyor? Kesinlikle hayır. Çünkü bu yol çok uzun ve çok çetrefilli. Akademik yolda gidenlerin çoğu zaten ya mesleğinde ustalaşma ya da ihtisaslaşma aşamasında kalıyor. Buraya gelebilenlerin çok azı da zaten yani buraya gelmişse bir adam akademik olarak yani muhtemelen altmışlarına bile gelmiş olabilir, yani belki de ömrü yetmiyor zaten. Gelse bile buraya geçmesi çok zor. Ama en çok kimler bu aşamalara geliyor? Mesela isim vereceğim artık bu aşamada. Örnek veriyorum, Yavuz Bahadıroğlu gibi bir tarihçimiz, Kadir Mısıroğlu gibi bir tarihçimiz, Necip Fazıl gibi bir şairimiz. Başka kim olabilir? Ha mesela Oktay Sinanoğlu güzel bir örnek benim için. Kesinlikle bu söylediğim insanları kusursuz addetmeyin. Yani bir de ne yazık ki böyle bir üzücü tarafımız var. İnsanların hatalarıyla sevmeyi ne yazık ki veya hatalarını ne diyelim tolere edebilmeyi bazen öğrenemiyoruz. Bu sefer işte toptancı bir nazarımız oluyor. Bu da zaten şuralarda yani o eğitim sisteminde ve toplum içerisinde aldığımız ne yazık ki kötü ahlaklardan bir tanesi. Mesela bu verdiğimiz örnekler üzerinden gidelim. Örneğin Oktay Sinanoğlu geliyor, hakikaten <laughs> burayı patlatıyor, böyle patlata patlata geliyor. Ve hakikaten geliyor, YouTube'da da internette de işte her yerde duyuyorsunuz. Çok kıymetli eserler veriyor ama Kur'ani külli nazarı nispetinde. Çünkü bu nazarı elde edemezse dediğimiz gibi bir şeylere derecesi nispetinde takılır yani çok zor.
Ee, veyahut da diyelim ki Yavuz Bahadıroğlu dedik. Bakın sıradan bir akademik kariyeri var. Üniversite bitiriyor ama ondan sonra uzmanlaşıyor, ihtisaslaşıyor ve patlata patlata burayı ve zirveye geliyor. Bakın yirmi, otuz, elli tane eser var. Mustafa Armağan, hakeza Necip Fazıl, hakeza hatta Cübbeli Ahmet hocamız değil mi? Bir değerdir yani. İhsan Şenocak hocamız, Nurettin Yıldız hocamız gibi gerçekten değerli insanlar veya Karatay hocamız gibi değil mi? Tıp alanında özgün fikirler üretebilen Maranki hocamız gibi değil mi? Mesela bu insanlar artık Kur'ani külli nazarın onlara ışık tuttuğu nispette ne yapıyorlar? İnsanlığın yolunu aydınlatıyorlar. Ee, söylemediğim bir şey kaldı mı? Yani belki e, aklımıza gelince başka videolar da çekeriz ama e, bu bir yol haritası olarak uzun zamandır tecrübelerimle ve gözlemlerimle çıkarmaya çalıştığım bir şey. Dediğim, başta söylediğim gibi <laughs> ben buradayım diye e, sakın düşünmeyin. Kendimi şuralarda görüyorum. İhtisaslaşma, evet ufak tefek faydalı eserler veriyorum ama benim buradaki eserlerim buradaki kastedilen türden eserler değil yani. Gerçekten büyük eserler ortaya koymak lazım. Ee, Kur'an-ı külli nazar olmazsa biraz daha vurgulayayım. Tekrar söylediğim gibi buraya kadar bir şekilde gelebilir. Ama bu sefer de ne olur? Eser de verebilir. Ee, bazen bu eser hakikaten menfaati için olduğu için zararlı bile olabilir. Faydalı olamayabilir. Çok önemli çünkü burada faydalı hadiste de geçtiği üzere insanların en hayırlısı insanlara en faydalı olandır. Bu zaten kademeli bir yol çiziyor bu hadis. En faydalıdan yavaş yavaş faydayı azalta azalta hepsi nedir? İnsanların hayırlısıdır. Ee, zararlı bir eser ortaya koyanları var bunlardan. Faydalı eser koyup fikir itibariyle insanlara hidayete vesile olamayanlar var. E, hakeza özetle e, ilk videoda söyleyeceklerim bunlar. E, hepinize hayırlı e, günler diliyorum. İnşallah e, bu, bu videoda birilerine e, faydalı olur. Ha, neden bu videoyu çektim? Ya şimdi biliyorum bunu birileri görecek. Bu mantığı alacak, kırpacak. Orada burada birilerine yarım yamalak aktarmaya çalışacak. Biz bunu koyalım. İnternetimizde dursun kardeşim. Biz bu yolu böyle biz tarif ediyoruz. İsteyen istediği parçasını alıp kendine oyun oynayabilir. Oyun bahçesinde herkese mutluluklar dilerim. Ama bence olması gereken tam resim budur. Kur'an-ı külli nazarı çıkaran bunun tamamını bile görse resim noksan kalır. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Esselamun Aleyküm.